Aha görüyorum arkadaşlar, şelalenin tam yanına geldim. Bak böyle fotoğraf çekiniyorlar. Bak manzaraya bak gör. TikTok bak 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 Instagram bak. Nasıl fotoğraf çekiniyorlar vallahi millet nasıl gidiyorlar. Diyecek yok. Yavaş yavaş ben de şelaleye doğru iniyorum. Şurada hemen burada bir çekim yapayım da artık yolumuza gidecek. Ha. Vallahi arkadaşlar nasıl çekim yapıyorlar görüyorsunuz. Şöyle dur yani bir müsaade yok. Teşekkürler. Şuraya kadar varayım da hemen gitmem lazım. Fazla duramam. Bak görüyorsunuz şelaleleri. Kanyonu bak nasıl akıyor. Şarıl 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 su vallahi. Burada daha iyiymiş ya bir taraftan. Ta dibine kadar varayım ha. Başka da ileri gitmeye gerek yok. Şuraya kadar gelelim. Kanyonun dibine geldim arkadaşlar. Görüyorsunuz TikTok, Instagram. Maşallah, subhanallah. Manzaraya diyecek yok. Bak görüyorsunuz. Maşallah, subhanallah. Aha bak arkadaşlar şöyle de çekeyim. Su buradan akıyor bir yandan, bir yandan buradan akıyor. Şöyle. Şelale görüyorsunuz. Yeğenim bir tane şu kameraya çekim yapıyor mu ya? Yeğenim bakalım. Bakalım bir tane. Yok ya o kadar soğuk değil yani. Aa bak görüyorsunuz arkadaşlar manzarayı. Maşallah, subhanallah, hele burada daha coşuyor. Yeğenim bir tane de şu kamerayı bir tane al da şöyle bir çekim yapsana zahmet ya, bir de fotoğraf çek. Görüyorsunuz TikTok, Instagram bak maşallah nasıl akıyor şelale. Şu kamerayı al ya bir tane şöyle çek maşallah. Ha açık zaten. Kamera film çek ha.